Cömertleşmesi için insanların okunacak dua. Bir insanda bir kusur varsa, kendi nefsim adına da söylüyorum, kusurumun düzelmesi için en büyük dua, o dua yapacağım Rabbimi yeniden tanımaktır. Yani imanımı düzeltmektir. İmanı düzeltmeden dilin zikirle düzelmesi herkes için geçerli değildir. İstisnalar elbette kaideyi bozmaz. Yetersizdir. O yüzden cimri olan bilmeli ki cimri olana Allah da kısar. Cömert olana Allah da verir. Kenara çok mal biriktirirsin, onu yemeden göçer gidersin. Arkandakiler malını yer, hesabı sana kalır. Ve sonra da yemediğin, biriktirdiğin şeylerin hesabını verirken üzülürsün. O yüzden değerli dostlar, bu cimri yaklaşan insanlara hikmet ve güzel öğütle nasihat vermekten daha çok kalplerini Allah'ın açması için ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik, Allah'ım kalpleri çevirensin, kalbimizi düzelt, kalbimizi dinine çevir diye dua ederken o kişilerin kalplerinin imanının kuvvetlenmesi için sohbet ve nasihat ettirmeli, sohbet ve nasihat dinletmeli.